Merhaba. Çoğu arkadaş anlamamış EBONİVON'un efektlerini nasıl yaptığını daha detaylı anlatmak için bu videoyu çekiyorum ve sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Büyük ihtimalle ilk önce geliyorsunuz, abone oluyorsunuz. Abone olmasanız da oluyor. Sonra buraya geliyorsunuz, download. Bunu indirmek için bu gereksinimleri karşılamanız gerekiyor. Evet. Geliyorsunuz buradan ben robot değilim diyorsunuz. PC için buna basıyorsunuz. MacBook kullanıyorsanız bunu da indiriyorsunuz. Ben PC kullanıyorum. Bunu indire basıyorum. Evet, şimdi kuruluma geçiyoruz. Burayı kapat. Masaüstü nasıl? 10 numara, ben yaptım. Okudum, kabul. Hepsine next deyin. Şuna basın. Kolay olsun. Evet, indi. Şimdi buraya basıyorsunuz. Evet, açıldı. Next, next. Klasik. Evet, şimdi geldi ekranınız. Benim kameram olmadığı için gözükmüyor ama buraya favoriyi ekliyorsun. Hatta Ebo'nunkini direkt seçelim. Evil Green miydi? Ha, çıktı. Ha, şu. Mahmut. Basıyorsunuz abi favoriye. Sonra geliyorsunuz burada sağ üstte görüyorsunuz Lens. Hotkey. Basıyorsunuz abi. Buradan ekleye basıyorsun. Burada ekle dediğinde bir tane kullanmadığınız gereksiz bir tuş atın. Ben numlock'a atıyorum mesela. 5. Save diyorsun. Artık 5'e bastığın zaman direkt bu aktif oluyor. Bakın görüyorsunuz şurada. Tak tak tak. Ama mesela Discord'a geldiniz. Discord'da ses ve görüntü. Buradan kamerayı snap kamera olarak seçmeniz lazım. Snap kamera olarak seçmezseniz olmaz. Bakın snap <laughs> kamera olarak seçtim. Geldi. Şu an benim kameram olmadığı için gözükmüyor ama burada farklı kameralar çıkıyor. Snap kamerayı seçmeniz lazım. O snap kamera seçili olduğu sürece siz de buradaki kadrajdan çıkmadığınız sürece efekt yüzünüzden kalkmaz. Evet. İyi günler dilerim.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.